Avukatların özlük hakları, talepleri, bunları da mutlaka konuşmamız gerekiyor. Geçtiğimiz yıl galiba aralığın sonu ocağın başıydı. Bir kadın İstanbul Barosu'nda baro başkanı seçilmişti. Hemen akabinde yorumlamıştık, konuşmuştuk. Kendisini iki kez burada ağırlamıştık. Filiz Saraç. Arada sekiz ay geçti. Gerçekten yaptığı açıklamalarla ve uygulamalarıyla göz dolduruyor, dikkat çekiyor. Filiz Saraç bu sabah İsmail Küçükkaya Demokrasi Meydanı'nda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Yeni sezonumuzda da bizimle birlikte olduğunuz için size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Önemli gündem maddeleri var. Sizin sosyal medya hesabınıza yaptığınız açıklamalara da baktık. Hmm. Türkiye'nin gündemini konuşacağız. Voleybolcularla başlamak istiyorum arkadaşlar. Voleybolda kızlarımız Avrupa şampiyonu oldular. Tabii bütün Türkiye haklı bir gururun içinde. Ama maalesef sayıları çok az olsa da bazı hazımsız ve bu başarıyla gururlanamayanlar da var. Oysa bizim bayrağımızı dalgalandırdılar Avrupa şampiyonu olarak ve bizim İstiklal Marşımızı söylettirdiler. Şimdi Filiz Hanım, meselenin güncel boyutu voleyboldaki başarı. Kızlarımızın dünyaya vermiş olduğu bir mesaj var. Şimdi fakat bununla birlikte kadın erkek meselesi, medeni kanunumuz, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Cumhuriyetimiz ve Atatürk'ümüzün ortaya koyduğu bu eşitlik felsefesi. Şimdi bunları bir yorumlar mısınız? Sayıları az olsa da fakat sesleri de gür çıkıyor ve bu haksızlık yapıyorlar. Ondan sonracığıma tartışmaları böyle abuk subuk yerlere de taşıyorlar. Şimdi siz bu konudaki tartışmaları nasıl yorumluyorsunuz?
Öncelikle kadın voleybol takımımızın bu başarısını hele hele Cumhuriyet'in yüzüncü yılına giderken çok anlamlı, önemli buluyorum. Buradan tekrar kendilerini tebrik ediyorum. Hepimiz için gurur vesilesi olmuştur onların şampiyon olmaları. Aslında şunu gösteriyor, kadını eve hapsetmediğiniz zaman, onu toplumsal hayata kattığınız zaman, her konuda eşitlik sağladığınız zaman toplumda gördüğünüz gibi Türk kadını bize gurur verici sonuçlar elde edebiliyor. Bugün Cumhuriyet'in yüzüncü yılında ben de baro başkanı olarak bu görevi yapıyorsam yine Cumhuriyet'in kazanımlarına borçlu olduğumu biliyorum. Zaten Cumhuriyet'in diğer tanımı, Cumhuriyet, Cumhuriyet'in getirdiği kanunların diğer tanımı kadın devrimi şeklinde tanımlanmaktadır. Bu bir kadın devriminin sonucudur. Başkan olmam da öyledir ve en önemlisi şu anda bizim Avrupa çapında böyle bir gururu hissetmemizin, taşımamızın aslında temelinde Cumhuriyet'in kazanımları vardır. Şu anda baroda ben de bir takım ruhsat törenleri yapmam gerektiği zaman E, o kürsüden e, ruhsat törenleri şudur, stajını bitiren meslektaşlarımızın mesleğe ilk adım attıkları ant törenimizdir ve orada ruhsatlarını alırlar. E, ve dün mesela yüz yirmi meslektaşımıza bu ruhsatları verdik. Her defasında o kürsüden şunu söylüyorum: bugün kadın ve erkek siz yan yana oturabiliyorsanız ve bu ruhsatları alabiliyorsanız, avukatlık mesleğini birlikte yapabiliyorsak ve ben bu kürsüden sizlere başkan olarak sesleniyorsam bunu Cumhuriyet'in kazanımlarına borçluyuz diye ve bunu unutmayınız diyorum.
Ne güzel.
Meslekte öncelikli savunacağımız şey Atatürk ilke ve devrimleri ve Cumhuriyet'in kazanımlarıdır diyorum.
Şimdi Cumhuriyetimizin ve Atatürk'ün vizyonu zaten kadın erkek eşitliğine dayalı ve bizim anayasamızda da Türkiye Cumhuriyeti'nin demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti olduğu gerçeği var.
Evet. Evet.
Ben sizinle tabii adli yılın açılış döneminde hem avukatların güncel durumunu, sorunlarını da konuşmak istiyorum. Bir taraftan bu meseleleri de konuşmak istiyorum. Şimdi biraz evvel söylediğim gibi laiklik, yani herkesin istediği gibi yaşadığı, kimsenin kimseye baskı yapmadığı, kendi hayat biçimini dayatmadığı, zorlamadığı bir hayat. Yani biz gül gibi yaşayıp gitmemiz gerek. Herkes istediği gibi başını açan açar, kapatan kapatır, inanır, inanmaz, değil mi? Yani aslında laiklik dediğim şey bu değil midir?
Aslında laiklik özgürlüktür. Laiklik bu anlamda herkese zaten e, neden laiklik gelmiştir? E, kimsenin e, inancına, e, yaşam şekline e, bakmaksızın eşit mesafede e, devletin olması gerektiğini vurgulamaktayız biz laiklik ilkesiyle birlikte. O, o yüzden çok önemsiyoruz. O yüzden e, dinsel dogmalara, e, dinsel e, değer yargılarına dayalı şekilde eğitim verilemez diyoruz, böyle e, yapılamaz diyoruz. Çünkü e, devlet her inanca eşit mesafede e, yaklaşmak zorundadır.
Hı hı.
E, bu anlamda da e, laiklik e, eşitliği de getirmektedir. Eşitliği de getirmektedir.
Eşit yurttaşlık.
Evet, zaten e, belirttiğiniz gibi anayasanın ikinci maddesinde devletin temel nitelikleri arasında sayılmıştır. Laik sosyal hukuk devletiyiz biz.
Bu biraz önceki haberde de bir müftümüz var. O müftümüz de bunun altını çiziyor. Diyor ki bazı görüntüler hoşunuza da gitmeyebilir ama yani bu tartışmaları yapamazsa Türkiye Cumhuriyeti laik bir devlet, devlettir. Yani bunu aslında herkesin görmesi gerekiyor. Bir de hukuk devleti. Şimdi siz bir hukuk insanısınız. Arkadaşlar biraz evvel bir tweet vermiştim size bir evlilik yıl dönümüyle ilgili. Onu bir rica edeceğim. Elimde de Sayın Başkan Tayfun Kahraman cezaevinde.
Hı hı.
beş yüz gün geçti adalet gelmedi diye bugün Bir Gün gazetesinde cezaevinde yaşadıklarını gözler önüne sermiş. Tamam mı? Ve özellikle tabii bu haberin içerisinde, bu yazının içinde de cezaevinde yaşarken en fazla acıyı depremde yaşamışlar. Çünkü büyük bir acıydı. Şimdi Meriç Demir Kahraman da işte evlilik yıl dönümlerine, eşi içeride ama Meriç Hanım da dışarıdan böyle bir yazı yazmış. Bununla birlikte şimdi sizinle bu tutukluluk, bu hukuk, bunları bir konuşmak istiyorum. Şimdi Gezi Parkı tutukları var.
Can Atalay, ben pazartesi günü ilk yayınımı Hatay'da yaptım. Billboardlar vardı deprem bölgesinde. Can Atalay Hataylıların oylarıyla seçilmişti. Gazeteci arkadaşlarımız var. Barış Pehlivan beşinci kez cezaevine girdi. Merdan Yanardağ, Tele birin yayın yönetmeni cezaevinde. İşte Osman Kavala cezaevinde. Cumhurbaşkanı adayı olmuş bir isim Selahattin Demirtaş cezaevinde. Bana geneli itibariyle bu konuyu da bir yorumlar mısınız? Siz İstanbul Baro Başkanı olarak yaşadığınızda anayasamızda da yazılı, işte hukuk devleti. Bunları da bir nasıl yorumladığınızı merak ediyorum.
Aslında temel sorun adil yargılanmayla ilgili. Ee, ülkenin uzun yıllardır yaşadığı ama son zamanlarda gittikçe de artan ve hukuka, yargıya güveni de sarsan e, sorunudur. Aynı zamanda yargının tarafsız, bağımsız olduğuna ilişkin e, yaşanan sorunlardır. Bu e, temel sorunlar tabii ki e, tutuklamanın tedbir olduğunu bir kenara bırakıp muhalif gördüğünüz kişileri tutuklamayı bir cezalandırma aracıymış gibi e, kullanarak e, tutuk evlerinde, cezaevlerinde e, tutulmasının sonuçları olarak bugün bu sorunları biz yaşıyoruz. E, maalesef Maalesef e, yargılamalardaki adil yargılamaya ilişkin Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin altıncı maddesinde de düzenlenen son derece temel ilkelerin ihlal edildiği e, ve bu ihlaller e, sonucunda e, yapılan işlemlerinde ne kamunun vicdanında ne toplumun vicdanında hem de temel hukuk karşı, e, ilkeleri karşısında yer bulmaması e, bu sonuçları maalesef e, doğurmakta. E, Hatay Milletvekili, evet.
Şimdi mesela Can Atalay meselesi. Şimdi şu çok konuşuluyor. Şimdi bizim yasamız ortada, anayasamız ortada. İşte Hataylı milli irade sergilemiş ve seçilmiş bir milletvekili. Şimdi mesela Can Atalay'ın durumunu siz nasıl yorumluyorsunuz?
Şöyle e, bir kere Hatay'ın şu anda deprem sonrasında milletvekillerine ve onların sıkıntılarını dile getirecek olan vekillere son derece ihtiyacı oldukları bir dönem. Bu özel durumu da özellikle belirtmek istiyorum. Yani e, deprem bölgesindeki bir vekilin şu anda bu görevini e, rahatlıkla yapamıyor olması e, sonuçları e, son derece ağır. Nedir peki buradaki sorun? E, Buradaki sorun Can'ın kesinleşmiş bir mahkumiyet kararı olmamasına rağmen Anayasanın sekizinci maddesindeki yasama dokunulmazlığı ile ilgili, yani bir vekilin e, seçimden önce ve sonrasında bir e, suç işlediği iddiasıyla e, bir gündemde ise bunun yasama dokunulmazlığı kapsamında artık e, o yargılamanın e, neticesinde bir e, devam edemezsiniz ve orada yasama dokunulmazlığından faydalanır ve e, tekrar milletvekili olarak e, görevine e, o mecliste devam eder. Bu nedenle problem var.
Buradaki buradaki mesele kesinleşmiş karar olmaması değil mi?
Yok, zaten Gezi davası da biliyorsunuz ki e, kamuoyu vicdanında kabul edilebilir cezalar hiçbir zaman olmadı. Yani bunun bir e, muhalif seslere karşı yapılmış bir yargılama olduğu ve sonuç olduğuna dair de e, bir kanaat var.
Şimdi kamu vicdanı böyle ama tabii biz hani kamu vicdanı olarak ancak yorum yapabiliriz ama Kamu vicdanından ziyade hukuk orada.
Adil yargılanmanın olmadığı davalar bunlar.
Öyle mi düşünüyorsunuz?
Problem bu.
Hı.
E, adil yargılama yapılmadığı sürece çıkan sonucunda adil olduğundan asla bahsedilemez.
Peki. Filiz Hanım, siz İstanbul Barosu'nun başkanısınız. Yani dünyanın en büyük barolarından birisi, değil mi?
Evet.
İstanbul dünyanın en büyük barolarından birisi, köklü bir kurum. Ve siz bir cumhuriyet kadınısınız. Yani Atatürkçü kimliğinizde hep böyle vurguluyorsunuz. Bu da çok takdire şayan. Çünkü Atatürk sayesinde burada kadınlarımız bu eşitliği sağlamışlar. Şimdi biz yüzüncü yılımıza gidiyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümü. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz, iki bin yirmi üçe gidiyoruz şimdi bin dokuz yüz yirmi üçten. Ee, buradan yola çıkarak mesela siz ne yapıyorsunuz baro olarak? Onları da birazcık anlatır mısınız? Ve Cumhuriyet kadını olmak ne demek?
Ee, öncelikle e, az önce gazetecilerden bahsettiniz. Biz de son derece e, bu konuda e, üzülüyoruz ve açıklamalarımız da oluyor. E, çünkü e, gazetecilerin, basının konuşabilmesi demek e, o ülkede demokrasinin varlığı demektir. E, basının rahatlıkla kendini, e, düşüncelerini ifade edebilmesi son derece önemlidir. Onların konuşamaması demek, e, onların e, ifade edememesi demek aslında toplum olarak ve birey olarak bizlerin e, öğrenememesi, e, daha rahat düşünememesi, daha rahat yorumlayamaması, yani demokrasinin temellerini e, sarsacak sonuçlar doğuracak niteliktedir. Bu anlamda yapılan haksızlıklar bir yana, bu konuda yargının kullanılıyor olması, yasamanın kullanı, e, yasa maddelerinin kullanılıyor olması hukuk devleti açısından üzücü olduğu gibi e, ülkemizin ilerleyebilmesi için demokrasinin gelişebilmesi açısından da bizleri üzmektedir.
Tabii.
Evet, Cumhuriyet'in yüzüncü yılını da denk gelmiş olması başkanlığımın benim için gurur verici, onur verici ve bin dokuz yüz yirmi üçten bugüne Cumhuriyet'in yüz yılının getirdiği kazanımların ne olduğunu gösterecek şekilde çalışmalar yapıyoruz. Bununla ilgili bizim bir etkinlik komisyonumuz var ve daha biz iki bin yirmi üçe girdiğimiz tarihten itibaren adım adım her daim bu yüzüncü yılı anlatan etkinlikler, paneller, seminerler düzenledik.
Güzel. Güzel.
Hatta e, göre, görebilirler e, izleyenlerimiz, bizim logomuz artık yüzüncü yıl logosu şeklinde. Yani İstanbul Barosu'nun yüz kırk beş yaşındayız biz.
Ay ne güzel. Çok iyi.
En eski, e, en köklü barosuyuz. E, Avrupa'nın da aynı şekilde. E, ve ilk kez e, mevcut İstanbul Barosu logomuzu değiştirdik ve Cumhuriyet'in yüzüncü yılı logosu kullanıyoruz.
Ne güzel. Değerli izleyenler, bakın ben bunu önemsiyorum. Çünkü dile kolay. Yani genç Cumhuriyet artık bir asırlık ömre geliyor. Ben önceki gün İlber Ortaylı hocamı aradım. İşte hocam nasılsınız, ne yapıyorsunuz konuştuk. O arada herkesin yüzüncü yıl için içinde o duyguyu yaşaması, taşıması gerekir. Ama sivil toplum, iş dünyası, herkesin, belediyeler dahil yüzüncü yıla o coşkuyu verecek şekilde hazırlık yapması lazım diyordu İlber Ortaylı hocamız. Mesela Fazıl Say bakın bir marş besteledi. İşte İki gün sonra galiba bakarım. Sabancı grubu böyle bir etkinlik düzenliyor şimdi. Önemli bir konser, bir yine yüzüncü yıl marşı var. Bakıp size tam doğrusunu da söylerim aklıma gelmişken. Dolayısıyla baro olsun, belediyeler, herkesin bu yüzüncü yıl coşkusuna uygun, onun manasını genç kuşaklara taşıyacak, çocuklarımıza, gençlerimize Cumhuriyet aşkını, Atatürk ilkelerini, onun o büyük emsalsiz vizyonunu yansıtacak bir takım hazırlıklar içine girmesi gerekir diye düşünüyorum efendim. Bu arada gelen sorular var. Tabii genç bir baro başkanı, kendisi bir Karadeniz kızı. İşte Trabzon doğumlu ama Gümüşhaneli.
Doğum Gümüşhaneliyim, evet.
Esas Gümüşhaneli. Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii geçtiğimiz yıl çok ses getirdi onun seçilmesi İstanbul Barosu'nda. Tabii Erinç Sağkan da seçilmişti ya baro başkanı. Barolar Birliği Başkanı seçildiğinde de muazzam bir dalga ortaya çıkmıştı. O dalganın devamında. Bu arada ha, dur aklıma geldi. Erinç Sağkan demişken Barolar Birliği adli yıl açılışında Barolar Birliği Başkanı'nın yaptığı konuşmayla ilgili sansürlendi.
Sansür uygulaması.
Televizyonlarda yayınlanması engellendi diye bir tartışma var. O nedir?
Şimdi aslında deminden beri konuştuğumuz her şeyi ifade eden son bir örnek. Ee, biz savunma olarak, e, sav savunma iddia deriz hep. Bu üçlü yargının e, en e, savunma olmazsa yargı olmaz, yargılama olmaz. Ve savunmanın en önemli özelliği bağımsız ve özgür davranabilmesidir. Bu anlamda da e, savunmayı temsil eden e, işte baro başkanlarının, Türkiye Barolar Birliği Başkanı'nın rahatça, özgürce sorunları en iyi dile getirebilecek olan da onlardır. Ama bunlar dile geldiği zaman, bundan rahatsızlık duyulduğu zaman hemen e, gazeteciler örneğinde olduğu gibi bu özgürlüğün, bu e, faydanın engellenmesine yönelik e, yapılan yine e, yanlışlardan biri. Ama tabii yargının e, üç e, unsurundan biri olan savunmaya, çünkü yargı yoksa, Kuvvetler Birliği bir ülkede gelmişse ve kuvvetler ayrılığı bu şekliyle sarsılmışsa e, yargının Kuvvetler Birliği'ne dahil olması mümkün olamaz. Yani yargı en bağımsız kalması gereken yerdir. Yargının içerisinde de şu anda e, en önemli bağımsız ve özgür niteliği taşıyan da savunma makamıdır, avukatlardır. Onların sesini kimse kesemez, kesmemeli.
Bir şey soracağım ya, siz dinlerken aklıma geldi. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın bir açıklaması oldu o gün. Şimdi ne diyordu? Diyordu ki avukatların bu yargılama sürecine daha fazla müdahale olması gibi bir şeyden bahsediyordu. Yani e, reklam arasında da bakayım, tam olarak o cümleyi size bir sormak istiyorum. Yani avukatların daha böyle bir etkin olması.
Baroların e, etkin savunma, evet, etkili savunma, evet.
E,
Sözde olmaması lazım tabii. Bunu, bunun araçlarının sağlanması gerekiyor. Savunmayı siz şekilsel olarak e, koyarsanız e, bir sisteme, e, o savunma değildir.
hmm.
Savunma nasıl etkili ve etkin olur? Bir kere avukatın savunma araçlarının e, güçlendirilmesi gerekir.
Nasıl olur?
Size iki örnek vereceğim. Biz de baroların C M K ve adli yardım dediğiniz iki tane e, görevi daha vardır verilmiş. C M K Ee, özellikle çocuklara, suça sürüklenen çocuklara ve oradaki e, mağdurlara vekil atayan e, bir sistemdir ve belli senenin üstündeki suçlarda mutlaka avukatın olmasını gerekli kılan sistemin adıdır. E, biz burada avukat atamalarını yaparız.
Evet.
E, bütçesi ise bunun e, devlet tarafından, bakanlık tarafından e, karşılanır. Burada asgari ücret tarifelerine baktığınız zaman e, o kadar dokuz yüz lira, e, işte efendim bin üç yüz lira, böyle çok tuhaf. E, sadece inanın e, meslektaşlarımız artık bunu bir e, kamuya karşı görüş, e, kendi arzularıyla e, ve tamamen e, bir e, fayda sağlamak üzere savunma görevi ne yapmaktadırlar ve bu tarifelerin yıllardır artırılması, meslek onuruna yaraşır seviyeye getirilmesi konuşulur. Pek çok yere bütçe ayrılırken inatla bütçe ayrılmaz. Aslında bu avukatlara ayrılan bir bütçe değildir. Savunma kurumuna ayrılan, yani avukatın e, meslek e, yurttaşların temel hakları için, e, temel haklarının parçası olan savunmaya ayrılan bir bütçedir ve bu bir türlü verilmez.
Peki. Şimdi devam edeceğim.
Aynı şekilde hemen buyurun.
Bir dakika.
Buyurun.
Ya da bitirin.
Adli yardımdan bahsediyorum.
Hı hı.
İki yıldır avukatların hak ettikleri ücretler orada da tarife C M K'ya göre nispeten iyi olmakla birlikte yine son derece düşüktür. Asgari e, avukatlık asgari ücret tarifesine getirilmemekte, direnilmektedir.
Hı hı.
İki yıldan beri avukatların ücretleri ödenmemiştir. E, bu ödemeleri yapan barolarda, e, yani bizim İstanbul Barosu'nda iki yıldır e, bütçe gelmediği için ödeme yapılamamıştır. Ve avukatlarımız yine e, bunu bir özveri içerisinde yapmaktadırlar. Bu da işte savunmayı e, aslında şekilsel olarak görüp e, bu noktada yeterli bir çabada ya da düşüncede olmadığının e, mevcut iktidarların en önemli göstergeleridir.
Peki. Filiz Saraç tabii genç bir baro başkanı ama esasen o çok daha genç bir avukat iken deprem konusunda uzmandı aslında. İlk başlarda kamuoyu ilk kamuoyunun dikkatini o zaman çekmişti. Büyük depremi yaşamıştık o zaman, on yedi Ağustos depremini ve sizin bu konuda zaten eğitiminizde buna ilişkin teziniz var, bu konuda kitaplarınız var.
on yedi Ağustos.
Biraz anlatır mısınız?
Evet, ben on yedi Ağustos doksan dokuz depreminde bir hukukçu ne yapabilir diye. Çünkü o zamanlar can kurtarma çalışmaları yapılıyor, e, toplum yine e, seferber olmuş, e, büyük bir acı yaşanıyor. Hukukçular ne yapmalı diye düşündüğümüz e, zamanda e, bir daha depremin e, yaşanmaması için, çünkü afetin olmaması için hazırlık evresi aslında en önemli olan. E, herkesin sorumluluğunu bilmesi için, kusurlu binalar yapılmaması için, e, kurtarma çalışmalarının hassas olması için, kısacası e, afetin meydana gelmemesi için. Çünkü hep deprem afet derler. Deprem afet değil, deprem doğa olayı.
E, sel de öyle.
Sel dün yaş, evvelsi gün.
Şimdi normalde yağmur yağıyor ama biz onu niye böyle afeti haline getiriyoruz? Çünkü biz altyapıyı yapmıyoruz.
Evet, zararlı sonucun adını afet olarak aslında literatürde tam, tanımlanır.
Tabii.
Yani bu doğa olaylarının afete dönüşmesindeki e, kusurlar ve şer'i kusur dediğimiz insan kusurlar kimdedir? Bunların araştırılması gerektiğini düşünmüştük.
E, ve bu nedenle o zaman e, bildiğim kadarıyla da en fazla ölümün olduğu dava dosyasıydı. yüz doksan sekiz vatandaşımız.
Şu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne giden değil mi o?
Evet, oraya götürdüm. Evet, onu daha sonra Avrupa İnsan, evet, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne götürdüm ve iki bin on beşte e, M.
Siz götürdünüz.
Özel Türkiye davası diye geçer. Burada hak ihlali kararı verildi ve daha sonra da e, sağlıklı çevrede yaşam dediğimiz, çünkü sağlıklı çevrede yaşam hakkı, yaşam hakkının depremler en çok yaşam hakkını ihlal eder.
Sağlıklı çevrede yaşam.
Yaşam hakkının e, bir türü olarak da sağlıklı çevrede yaşam hakkı vardır.
Hı.
İşte e, depremlerde zarar görmemesi vatandaşın sağlıklı çevrede yaşam hakkının bir e, sonucudur.
Tabii.
Gereği, bunun gereğidir. Şimdi depremde bunu götürdüğümüz zaman Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne idarenin kusurları yönünden özellikle ciddi tespitler yapıldı. Depremin öngörülebilir olduğu yerlerde, depremin öngörülebilir olduğu ki ülkemizde görülüyor, görülüyor.
Mesela görülüyor. Nerede olacağına kadar biliniyor. Sadece zamanlama bilinmiyor.
Devletin diyor e, sorumluluğu daha da ağırlaşır diyor. Buralarda sorumluluğu vardır diyor. Çünkü planlamasını buna göre yapmalıdır diyor. Eğer diyor binalarda kusur varsa e, buna izin vermemelidir diyor. Aslında burada e, afetlere karşı yapılması gerekenlerle ilgili tespitleri yapmış oluyor. Ama biz ne yapıyoruz ülke olarak?
Siz kazandınız mı o davaları?
Evet, hak ihlali oldu. Hatta kriter kararı kabul edildi e, afetlerle ilgili. E,
Buraya teşmil edersek, yani buraya yaygınlaştırırsak nasıl bir cümle kullanabilirim?
şöyle kullanabiliriz. bin dokuz yüz, ben sonuçlarını söyleyeyim.
Tamam.
Biz bin dokuz yüz elli dokuzdan beri imar affı çıkarırız. En son İmar Barışı adı altında yine imar affı çıktı.
Kaç kere çıktı?
Bir öngörüyorsunuz siz değil mi bu depremlerin olabileceğini, sellerin olabileceğini bu ülkede.
Deprem geliyor.
Siz imar barışını nasıl çıkarıyorsunuz? O zamanlar geçmiş e, medyadaki yayınlara bakarlarsa o zamanlar bunu çok güzel bir şeymiş gibi sunarlarken e, benim başlık şeydi, e, olamaz böyle bir şey diye
Reklam kampanyası vardı bir ara.
bununla ilgili imar barışı.
İmar barışı işte, ama ne güzel şey yapıyoruz diye bu depremden önce.
Yani vatan, yurttaştan para almak, bütçeyi böyle finanse etmek için siz yaşam hakkına aykırı şeyler yapıyorsunuz. <clears throat> Bir kere bu politikaların terk edilmesi gerekiyor ve bu AİHM'de kararında da belirtilmişti. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararında teşvik edici nitelikte oldukları.
Sizin o kitabın iki kitap vardı. Birisi heh, bina çökmeleri.
Ceza hukukunda bina çökmeleri diye benim tez konumdu. E, o kitaba e, çevrilmişti, e, daha sonra iki bin yılında Baro Yayınları arasında yayınlanmıştı. Deprem hukukunda ortak yazarlı bir kitabımdı. E, ve e, bu konulara eğilmiştik. Artık fırsat e, olursa e, bir daha Allah yaşatmasın böyle acılar ama e, afetle ilgili başka çalışmalarda yapmak isteriz.
İnşallah.
Çünkü afet Hukuku ve biz baroda şu anda Afet Hukuku ve Koordinasyon Merkezi kurduk altı Şubat, Şubat'tan sonra. Erte ilk yaptığımız şey olağanüstü toplanmak ve bunu kurmaktı. Önce bir koordinasyon merkezi olarak hem aynı nakdi yardımların dağılımı, dağıtımında, e, toplanmasında e, katkı sunmaya çalıştık ki oradaki e, barolarımız, baro başkanlarımız, oradaki üyeler o günden itibaren inanın topluma e, yaymak üzere, e, yardımcı olmak, dağıtımları yapmak üzere bambaşka bir formattaydılar.
Evet, evet. Tanığız. Biliyorum.
Artık e, halka yardım ediyorlardı bu konularla ilgili olarak, lojistik desteklere yardım ediyorlardı.
Tabii öyle öyle. İşte bizim gazeteciler de öyle. Mesela Ferit Demir gazetecilik yapıyordu ama aynı zamanda kurtarma görevlisiydi çocuk.
Evet. Evet, orada zaten bütün e, toplum bir dayanışma içerisindeydi.
Gazeteci.
Orada barolarımızın da, bu arada Hatay'la ilgili şunu da belirtmek istiyorum.
Lütfen.
Hatay Başkanımız bunu çünkü hep vurgular. Orada e, tarihi bir doku, hepsinde var e, illerin ama tarihi doku çok önemli.
Evet.
Medeniyetler birbirinin e, bir arada yaşadığı bir kültür. E, yapılırken yeniden yapılanmanın orada bu tarihi kültürel dokulanmaya son derece dikkat edilmesi e, gerekiyor. Zaten afetin aşamaları vardır. İşte hazırlık aşaması dediğimiz ve bizim başta sınıfta kaldığımız yer orasıdır. Müdahale aşaması bu sefer altı Şubat'ta orada da sınıfta kalındı. Yani müdahale e, gerçekten çok e, gecikerek, e, bunun da sebepleri var. Belki başka programınızda detaylı anlatmamı isterseniz anlatırım.
Siz yeni kitap dediniz ya, o zaman bunu sırf deprem yayını yapalım.
<laughs> İleriki yıllarda artık başkanlıktan sonraki dönemde herhalde bunları yapabilirim.
Ha, sonraya bıraktınız.
E, ve müdahale aşamasında çok sıkıntılar yaşandı. Ondan sonra iyileştirme aşaması gelir ve yeniden yapılanma diye.
O daha bir şey diyeceğim. O daha uzun sürecek Filiz Hanım. Ben onu Hatay'a gidince gördüm.
Tabii.
Bir, bir on yıl falan alır. Şimdi bir kere çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ediyorum.
Ama bahsettiniz ama yine de şimdi çok avukat yazıyor.
Hı hı.
Ee, hem size selamları var avukatlarımızın. Hazır adli yıl açılış dönemindeyiz. Sorunları kısacık bir daha bir, yani net taleplerinizi söyleyin.
Şimdi bir kere ekonomik sorunlar tüm toplumda olduğu gibi ekonomik sorunlar avukatlarda E, şu anda son derece e, hatta avukat intiharlarını e, görüyorsunuzdur genç avukatlarımızda çok fazla ve biz buna son derece e, üzülüyoruz, ne yapabiliriz diye barolar olarak e, çırpınıyoruz ama sorunun temeline baktığınız zaman hukuk fakülteleri bu ülkede e, hiçbir plana programa dayanmaksızın yıllarca arttı da arttı.
Madde madde.
Yani seksen e, civarında hukuk fakültesi var. Siz bu mezun...
Çok fazla mezun veriyoruz.
Evet ama iş alanlarına baktığınız zaman e, avukatlara ait olması gereken iş alanlarının başka meslek gruplarına verildiğini görüyorsunuz.
Yok.
Bugün bir mirasçılık belgesini mesela avukat çıkaramıyor. Niye çıkaramasın? Biz bunun tahsilini görmüş e, kimselerdir. Aynı şekilde e, avukatlarla ilgili mesela bir uzlaş, adliyenin içinde uzlaştırıcılık diye cezada bir e, branş, e, bir konu var. E, dava yoluna yok.
Arabuluculuk mu?
Uzlaştırıcılık cezadan bahsediyorum.
Uzlaştırma. Hı.
Ceza alanındadır bu. Onu sanki hukuk fakültesi mezunu sayımız azmış gibi Hukukçu olmayanlara yaptırılıyor.
Ha, tamam.
Yani bu tür, bu neden? Çünkü savunma kurumunu zayıflatmaya yönelik de bir algı var. Güçlendirme istenmiyor. Şu anda avukatlık yasası değişikliğinden bahsediliyor. Bunu barolar yapması gerekirken ki biz yıllardır hazırlıklarını yapıyoruz. Burada da tekrar duyurmak istiyorum. İstanbul Barosu olarak bunun güncellenme çalışmalarına yeniden başlamış durumdayız. Bizlerin bu hazırlıkları e, yapması gerekirken bunu yürütmenin işiymiş gibi e, algılayan anlayışlar var. E, avukatların aynı <clears throat> şekilde meslektaşlarımızın e, mesela kamu kurumunda, e, kamu kurumu avukatları uzun süreden beri özlük hakları ile ilgili e, iyileştirmeler istiyor. Son derece düşük yapıldı. Bakın ben emekli bir avukatım, yedi bin beş yüz lira maaş alıyorum. Emekli maaşları verdikleri yıpranmaya göre son derece düşüktü.
yedi bin beş yüz lira.
yedi bin beş yüz lira maaş alıyorum. Yani şu andaki durum avukatlık mesleğindeki e, gördüğünüz üzere ekonomik yönden anlattım. Adli yardım iki yıldan beri ücretlerini adli yardımda ödememekte direniyorlar avukatların.
Nasıl geçince? Ha, tabii tabii. Evet, yok. Ha, evet.
İş alanlarını avukatlara teslim etmiyorlar. Bugün gidin Büyükçekmece'yi, Küçükçekmece'yi İstanbul'da arzuhalcilere karşı gerekli tedbirleri alın, yasal e, düzenlemeyi yapın dedikçe bunu yapmamakta direniyorlar. Vatandaşın savunma hakkını e, bu kadar hukuk fakültesi mezunu dururken dilekçecilere teslim ediyorlar.
O zaman bu Erdoğan'ın iki gün bu adli yıl açılışında yaptığı konuşmada avukat, etkin avukatlığı güçlendireceğiz filan. O, o zaman çelişki oluyor.
Uygulamaya bakmak lazım.
Uygulamada olmuyor.
Etkin avukatlığın güçlendiğini görmüyoruz.
Hmm.
Bilakis kısıtlı alanlarla avukatların adliyelere nasıl girme, girmez şeklindeki bir anlayış görüyoruz şu anda.
Peki. İstanbul Baro Başkanı Filiz Saraç'a çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum bu imkanı sağladığınız için.
Sağ olun, var olun. İşlerinizde başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkürler.